Herkese selamlar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 11 Şubat günlerden Cuma, haftanın son işlem günündeyiz. Aynı zamanda da hafta sonu için piyasalarda neler olabilir bunlara da bakacağız zaten. Ve şimdi öncelikle küresel piyasalarla başlayacağız. Bugün biraz aslında dün gelen ABD enflasyonu ile ilgili de konuşup biraz makroekonomik açıdan da olayları değerlendireceğiz. Zaten haber akışının oldukça zayıf olduğu bir gün birkaç haberden bahsedeceğiz. Arkasından on-chain verileri ve en sonda teknik analizle yayınımızı kapatıyor olacağız. Haydi başlayalım. Küresel piyasalara baktığımızda dün Türkiye tarafında aslında gün içerisinde alıcılı bir seyrimiz vardı. Ancak ABD'den gelen enflasyon verisi sonrasında bütün neredeyse kazançları sildik ve yataya yakın negatif bir seyirle kapanışları gördük. Diğer yandan ABD tarafında Dow Jones, S&P ve Nasdaq'ta satıcılı bir seyir vardı. Özellikle Dow Jones %1.47, S&P %1.81 ve Nasdaq'ta %2'nin üzerinde bir geri çekilme kaydetti. Asya tarafına geçtiğimizde seyrin yatay olduğunu daha çok görüyoruz. Kimi yerlerde yataya yakın hafif pozitiflikler var ancak genel olarak yataya yakın negatif nötr bir seyir olduğunu aslında daha çok söyleyebiliriz. Geldiğimizde bir de emtiaları değerlendirelim. Emtialarda altın 1824 dolar seviyelerinde negatif seyrediyor. Gümüş %2 oranında düşüşle 23 dolar seviyelerinde ve Brent petrolde binde 4 oranında geri çekilmeyle 91.03 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Evet, ABD tarafından gelen enflasyon verisinden bahsetmiştik. Dün itibariyle gelen veriler aslında burada görebileceğiniz şekilde hemen özetleyelim. Çekirdek tüketici fiyat endeksi geldi. Özellikle yıllık periyotta Ocak ayına ait veri beklentiler %5.9 iken %6 olarak gerçekleşti. Bir de diğer yandan tüketici fiyat endeksimiz var. %7.3 idi beklentiler ve %7.5 olarak gerçekleşti. Şimdi bu neden bizim için önemli? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde ABD'de artan enflasyon Fed üzerindeki faiz arttırım baskısını arttırabilir. Yani zaten aslında Mart ayında bir faiz artışı Fed tarafından bekliyoruz. Ancak bu faiz artışının 25 baz puan mı 50 baz puan mı olacağı yönünde beklentiler zaman zaman değişiyordu. Dün veriler gelmeden önce baktığımızda aslında 50 baz puanlık artışın ihtimali yaklaşık %23 oranında idi. Ancak son gelen veriler ile birlikte şimdi sizlere de göstereceğim. Bu ihtimal oldukça arttı. Yani artık piyasalar biraz daha Fed'in Mart ayında 50 baz puan faiz artışı yapma ihtimalini fiyatlıyor diyebiliriz.
Genel olarak riskli varlıklarda, yani Nasdaq, S&P gibi hisse senedi piyasalarında ve aynı zamanda altın, gümüş gibi emtialarla birlikte kripto para piyasasındaki de genel geri çekilmenin aslında bir sebebi de bu olarak görülebilir. Burada size de bahsettiğim gibi Reuters tarafından yayınlanan bir veri bu. Daha öncesinde baktığımızda burada ilk Mart ayındaki aslında faiz arttırımının sinyali gelmişti ve burada 50 baz puanlık artış için ihtimaller biraz yükselmişti. Veri açıklanmadan önce neredeyse %23, %25 dolaylarında seyreden 50 baz puanlık faiz artışı beklentisi veri geldikten sonra %60'ın üzerine yükseldi. Yani dediğim gibi artık konsensus biraz daha Fed'in Mart ayında 50 baz puanlık bir artış yapması yönünde. Bu sebeple de piyasalarda bunun fiyatlamasını gördük diyebiliriz. KuCoin'in kendi terminaline geçtiğimizde Bitcoin'in %1.81 oranında düşüşle şu an için 42.951 dolar seviyelerinde fiyatlandığını görüyoruz. Ethereum'da %3,5'un üzerinde bir geri çekilme var ve fiyat 3.047 dolar seviyelerinde seyrediyor. Diğer yandan KuCoin'in kendi token'ı olan KCS ise %1.20 oranında geri çekilme ile 20.28 dolar seviyelerinde diyebiliriz. Şimdi haberlerimize geçtiğimizde ise haberlerde ilk haberimiz dijital yuan işlemleriyle ilgili. Bildiğiniz üzere Çin dijital yuanla işlem yapmaya aslında başladı. Bununla ilgili kendi uygulamalarını da, wallet'larını da piyasaya sürdü. Pekin'de yapılan kış olimpiyatlarının açılış gününde Çin Merkez Bankası dijital para birimiyle yapılan işlemler Visa aracılığıyla yapılanlardan daha fazlaymış. Bu aslında kendi alanlarında bunu ne kadar benimsediklerinin de bir göstergesi olarak görülebilir ve tabii ki Çin'in dijital yuanı için bu biraz da pozitif bir gelişme diyebiliriz. Yine bir haberimiz aslında dijital euro ile ilgili. Dijital euro ile ilgili şöyle bir gelişme yaşandı. Avrupa Birliği kısmından gelen official bir açıklamaya, yani resmi bir kişinin yaptığı açıklamaya göre dijital euro ile ilgili yasal çalışmaların ve legalleşmesinin 2023 yılında olabileceği belirtildi. Bununla ilgili özellikle bir yasa tasarısının, bir taslağın 2023'ün başlarında daha çok olması ve aslında konu olarak masaya gelmesi bekleniyor diyebiliriz. Bahsetmiştik, El Salvador'da 1 milyar dolar değerinde bir aslında Bitcoin tahvili ihraç edilecek. Belki ona mı tepki, ki zaten ona tepki aslında. Fitch tarafından yapılan değerlendirmede El Salvador'un notu düşürüldü.
Fitch bildiğiniz üzere bir kredi değerlendirme kuruluşu ve kendileri aslında ülkelere ve ülkelerin çıkarttıkları tahvillere puanlamalar yapıyorlar ve Fitch dediğimiz gibi El Salvador'un puanını junk seviyesine kadar düşürdü ve bunun en büyük sebebinin de Bitcoin'deki adaptasyonun yaratabileceği potansiyel sıkıntılar, özellikle IMF tarafında yaratabileceği potansiyel sıkıntılar olarak belirtildi. Son haberimiz ise YouTube'dan geliyor. YouTube NFT entegrasyonu için çalışmalarına başladı. Kendileri özellikle bu alanda belli başlı riskler olduklarını bilseler de çok büyük bir potansiyel gördüklerini ve özellikle içerik üreticiler için NFT entegrasyonu ile ilgili çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti diyebiliriz. Bu da önemli bir gelişme. Zaten böyle bir niyetleri olduklarını dile getirmişlerdi. Ancak risklerin de farkında olduklarının Web3 teknolojisi ve NFT sektörüyle artık iç içe geçmek istediklerini ve adaptasyonlarını arttırmak istediklerini belirttiler. Korku ve açgözlük endeksine baktığımızda endeks şu anda 50 seviyelerinde ve nötr olarak seyrediyor. Gördüğünüz üzere dün de nötr seviyelerdeydik. Geçtiğimiz haftalarda korku ve aşırı korku durumlarını görmüştük. Fiyatta yaşanan geri çekilme ile birlikte belki bugünden sonra yine biraz daha nötrden korkuya kayan bir hareket görebiliriz. Çünkü şu anda aslında başta da bahsettiğim gibi Bitcoin özelinde de bir geri çekilme hareketi izliyoruz. Ancak tabii ki piyasada fiyat hareketlerinin olumlu olması insanların risk iştahını biraz daha arttırabilir. Burada nötr olan durum nedir? Aslında insanlar ne bu piyasaya girmek için çok büyük korkular besliyorlar ne de aşırı iştahlılar. Yani insanlar, yatırımcılar biraz daha çekimser kalmayı, belki şu aşamada biraz daha piyasayı gözlemlemeyi tercih ediyor diyebiliriz. Zincir verilerine geldiğimizde Bitcoin tarafında dün itibariyle borsalarda 234 milyon dolar değerinde bir çıkış yaşandı. Ethereum'da ise bu meblağ 247 hatta 248 milyon dolara yakın olarak seyrediyor. Baktığımızda Tether'de ise çok aslında flat, yani yatay diyebileceğimiz 12.2 milyon dolarında borsalara bir giriş var. Zincir verisine şöyle genel olarak bir baktığımızda Tether girişlerinin daha fazla olmasını tabii ki tercih etsek de şu anda da aslında zincir verilerinde seyrin biraz daha pozitif okunabileceğini söylemekte fayda var. Bugün aslında biraz daha fazla zincir verisi inceliyor olacağız. Dün Adjusted SOPR Bitcoin için biraz daha yüksek bir seviyelerdeydi. Ancak hala da gördüğünüz üzere son değerimiz 1'in üzerinde, fiyatta yaşadığımız ufak bir geri çekilmeye rağmen 1'in üzerinde ve bu bizim için hala da piyasada olumlu bir seyri işaret ediyor diyebiliriz. Diğer yandan stabil coin arz rasyosunda hala daha biraz yükseliş eğilimi olduğunu görüyoruz. Peki bu ne demek diye soracak olursanız. Şimdi stabil coin arz rasyosunun düşmesi demek Piyasadaki stabil coinlerin payının biraz daha artık arttığının göstergesi demek Bitcoin özelinde konuşursak. Çünkü stabil coin arz rasyosu işte Bitcoin'in marketteki cap'i büyüklüğü ve aslında stabil coinlerin marketteki büyüklüğüne bölünerek bulunuyor. Bu ne demek? Yani aslında pastadaki stabil coinlerin payı biraz daha arttı demek bu veri düştüğünde. Buradan yükselişler ne demek? İnsanlar, yani yatırımcılarımız artık yavaş yavaş biraz daha işte stabil coinlerinden Bitcoin'e dönüş yapıyor demek olabilir. Şu anda da bu verinin minik de olsa artış eğiliminde olduğunu söylemekte fayda var. Bitcoin için bize aslında adil fiyatına göre görece ucuzluk ve pahalılık belirten MVRV rasyomuz ise yine ufak bir yükseliş eğilimine girdi. Veri 1.80 seviyelerinde. Normalde hala da aslında Bitcoin'in görece ucuz olduğunu söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Buranın 2'nin üzerine çıkması biraz daha artık fiyatlamaların normale yaklaştığını bize gösterebilir. Bir de net olarak gerçekleşmemiş kar zarar oranımız var Bitcoin için. Bu veri de şu anda 0.44 seviyelerinde. Hala daha 0.50 seviyesinin altındayız. 0.50 seviyesi bizim için biraz daha nötr, yani %50'lik bir kar zarar durumu bizim için biraz daha nötr bir seviye ama nihai olarak aslında fiyatın gerçekten çok yükseldiği dönemlerde bu verinin %75, yani 0.75 oranına kadar, hatta belki üstüne bile yükseldiğini gördüğümüz dönemler olabilir. Veri görece iyi olsa da henüz daha istenilen seviyelerde değil diyebiliriz. Tabii ki dip seviyelerden bir dönüş olmuş. Aynı zamanda net gerçekleşmemiş kar zarar oranımız içinde. Şimdi bir de bir sentiment verisi inceleyeceğiz. Burada Bitcoin'in günlük aktif sayılarından bahsediyor. 3 gündür üst üste Bitcoin'deki aktif adres sayıları 1 milyonun üzerine çıktı. Bu fiyatın 56-57 bin seviyelerinde olduğu zamandan beri ilk defa görünüyor diyebiliriz. Baktığımızda 10 haftadır ilk defa 3 gün arka arkaya aktif adres sayıları 1 milyonun üzerinde. Aktif adres sayısı neydi? Bakiyesi bulunan, aslında bu ağda aktiflik sağlayan Bitcoin adresleri. Bu bize neyi anlatır? Tabii ki bize yatırımcının Bitcoin'e olan ilgisi hakkında fikir verir. En azından geçtiğimiz 3 günde bu ilginin biraz daha arttığını söylemek mümkün. Bir diğer verimiz ise Taker Buy Sell rasyo olarak geçiyor. Bu rasyonun hesaplaması yapıldıktan sonra kırmızı olarak gördüğünüz alanlar satış bölgeleri olarak geçiyor. Sarı olarak gördüğümüz bölgeler tutma, yani hold işte zone olarak geçiyor.
Ve yeşil bölgeler ise artık alım yönünde bize sinyal verdiği zamana geçiyor. Yeşil bölge bir seviyesinin üzeri olarak değerlendiriliyor ve baktığımızda bir 0.98 0.97 seviyelerinin altı ise satış bölgesi olarak değerlendiriliyor. Rasyoyu son olarak Bitcoin için incelendiğinde gördüğünüz üzere bir seviyesinin üzerinde ve aslında alım yönünde biraz daha sinyal veriyor bu zincir verisi de diyebiliriz. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde yine kanal orta bandını kıramayan bir Bitcoin gördük ve şu anda da 42.960 dolar seviyelerinde bir geri çekilme yaşıyoruz. En yakın destek seviyemiz 42.465 dolar seviyeleri. Bu desteğin üzerinde kalamaz isek bu sefer fiyat hareketinin sırasıyla 40.713 ve 39.661 dolar seviyelerine doğru olmasını bekleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde 43.995 ile 44.400 dolar bandı bizim için önemli bir direnç seviyesi. Bu kanal orta bandı ve aynı zamanda 7 günlük ortalamamıza denk geliyor. Buranın yukarı yönlü kırılımı ve buranın üzerinde en azından bir günlük kapanış bizi fiyatta 47.000 dolar seviyelerine doğru götürebilir. Ancak dediğimiz gibi 47.000 dolar seviyelerinden bahsetmek için öncelikle bu kanal orta bandının kırılması gerekiyor diyebiliriz. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde Ethereum alçalan trendini geçtiğimiz günlerde yukarı yönlü kırmıştı. Ancak dün fiyatta yaşadığımız geri çekilme ile birlikte bu alçalan trendin içerisine tekrardan döndü. Buradaki aslında en büyük sebeplerden birisi de bu Fibonacci'nin %50'lik düzeltmesine denk gelen seviyelerden biraz da satış baskısı görmesi piyasanın genel koşulu ile birlikte. Baktığımızda en yakın destek seviyelerimiz 2924-2947 dolar bandı olarak görülebilir ve Ethereum şu an 3051 dolar seviyelerinde. Bu desteği kaybetmemiz durumunda 60 günlük ortalamamıza denk gelen 2845 dolar seviyesi bizim için güçlü bir destek olarak çalışabilir. Yukarı yönlü hareketlerde sırasıyla 3100 dolar, 3200 dolar seviyeleri, hatta şöyle de baktığımızda 3260 dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri. 3260 doların üzerinde bir kalıcılık sağlanması durumunda fiyat hareketinde tekrardan 3500 dolar seviyelerini görmek mümkün olabilir. Filecoin'in teknik analizine geçtiğimizde kısaltması FIL olarak geçer. Gördüğünüz üzere 2 Nisan tarihinden, 2 Nisan 2021 tarihinden bu yana devam eden bir majör alçalan trendi ve şu şekilde baktığımızda da 6 Eylül 2021'den bu yana devam eden bir alçalan kanal hareketi var. Bu alçalan kanalın alt bandından geçtiğimiz günlerde destek bulmuş, orta bandına kadar aslında neredeyse kesintisiz olarak yükselmişti. Bu orta bandın üzerinde bir aslında 3 güne yakın bir kalıcılık sağladı. Bugün de 4. günü. Bu sebeple bu kanalın orta bandı bizim için önemli bir destek olarak görülebilir. 22.32 dolar seviyelerine denk gelir.
22.32 dolar seviyelerinin üzerinde kaldığımız müddetçe sırasıyla 7 günlük temamıza denk gelen 23,78 dolar, ardından aslında 28.57 dolar ve arkasından da 31 dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri. Aşağı yönlü dediğimiz gibi 21 dolar, hatta şöyle yapalım, 22.32 dolar seviyeleri ve 21.92 seviyeleri, bu bant bizim için önemli bir aslında destek bandı ve arkasından da 30 günlük demamıza denk gelen 19.88 dolar seviyeleri güçlü bir destek olarak çalışabilir. Baktığımızda MACD alım yönündeki sinyalini korusa da histogramların biraz daha zayıfladığını görüyoruz. XAVA Avalanche'ın aslında Avalanche'ın bir alt kuruluşu olan Avalanche'ın kendi yerel token'ı. Bunu da kısaca inceliyor olacağız. 3 Aralık'tan bu yana baktığımızda alçalan bir trendi mevcut. Bir trendi yukarı yönlü kırdı. Dün itibariyle buraya neredeyse bir pullback, hatta belki trende geri dönüş denedi. Şu anda da tekrardan bu alçalan trendin üzerinde fiyatlanıyor. 6.55 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu alçalan trendin üstüne denk gelen 6.36 dolar seviyeleri en yakın destek seviyemiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda sırasıyla 5.72 ve 5 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme hareketi izleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde 7.08 dolar ilk direncimiz ve bu direncin üzerine tutunduğumuz takdirde 7.99 8.03 dolar bandı bizim için önemli bir direnç bandı olarak görünüyor. Baktığımızda parabolik SAR geçtiğimiz günlerde alım yönünde verdiği sinyalini hala da XAVA için koruyor diyebiliriz. MAN'ın teknik analizi sorulmuştu. O yüzden kısaca MAN'ın da teknik analizine değinmek istiyorum. MAN'a baktığımızda majör bir alçalan trendi var Nisan ayından bu yana denk gelen ve minör bir alçalan trendi de aslında Kasım ayı ortasından bu yana denk gelen bir trendi var. Burada gördüğünüz üzere geçtiğimiz günlerde bu alçalan trendi yukarı yönlü kırdı. Fiyat şu anda 0.023 dolar seviyelerinde. Yukarı yönlü en önemli majör direncimiz 0.026 dolar. Bu direncin kırılması durumunda 0.038 dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi gelebilir. Aşağı yönlü baktığımızda ise en yakın desteğimiz 0. Şöyle gösterelim hatta 0.0220 dolar ve arkasından da 0.0200 dolar seviyeleri olarak görülebilir. Burada EMA kullandık, yani eksponansiyel ortalama. 7 günlük eksponansiyel ortalamanın 30 günlüğü aşağı yönlü kestiği zaman da fiyat hareketinde gördüğünüz üzere bir aşağı yönlü derinleşme olmuş. Aynı şekilde aslında yukarı yönlü kesimlerde de fiyat hareketinde biraz daha alım yönünde, yani sinyal verdiği durumlarda yukarı yönlü güzel hareketler yakalamışız. Şu anda bu ortalamaların birbirine yaklaştığını görüyoruz. Ancak dediğimiz gibi henüz bir en azından 7 günlük ve 30 günlük periyotlarda kesişim görünmüyor. Diğer yandan stokastik RSI'ye baktığımızda da şu an aşağı olan ivmesini biraz daha yukarı yöne çevirmiş durumda.
Tam olarak 64 seviyelerinden bir destek bulmuş diyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.